Arkadaşlar, Hyundai Matrix'in şoför camındaki düğmeler için LED'i hangi uçlara bağlayacaksınız? Onu göstereyim size. Kumandayı çıkarttığınız yerinden. Şu arka tarafta siyah kablo var. Yeşil ve mavinin arasındaki siyah kablo. Buradan şase alıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Şurada sarının yanında da ince bir kablo var. Yeşil. Sarının yanındaki ince yeşil kablo. O da artı ucunuz. Yalnız şöyle bir durum var. Bu dediğim artı uç kontağa bağlı olan bir uç. Pardon, kontağa demeyeyim. Parklara bağlı olan bir uç. Artı uç. Yani parkları açtığınızda yanıyor. Bir de bunun zamanlamalı olan bir bölümü var. Zamanlamaya bağlarsanız parkları açmasanız da kontağı açtığınızda buradaki ışıklar yanacak. Şimdi sağ kapıda bunu yapamazsınız ama sol kapıda bunu yapabilirsiniz. Hani yanmasını, boşu boşuna yanmasını istemiyorsanız bu yeşil kabloya bağlayacaksınız. Sadece parkları açtığınızda yanacak buradaki ledler. Ama aynı tesisat buradakinde yok. Yani sağ kapı ya da diğerlerinde yok. O sadece zamanlayıcıya bağlı oradaki uçlar. Onlar mecburen kontağı açtığınızda yanacak. Kontağı kapattığınızda zamanlayıcının şeyiyle birlikte bir süre sonra, yaklaşık bir herhalde 10 saniye, 10 saniye sonra kapanacak. Ama bu şoför tarafına yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Sağ taraf için herhangi bir problem olur mu? Ya da diğer kapılar için. Yani bir şey olmaz. O ledler bir amper çekmediği için size sıkıntı çıkartmayacaktır. O yüzden hani en azından bari sadece şoför kapısını sadece parklara bağlayabilirsiniz. O parklarda yanar. Problem olmaz. Parkları açtığınızda yanar. Diğer 3 kapı için ise direkt yanacaktır. Çünkü bu tesisat orada yok. Yani diğer fişlerde yok. Sağ kapıya da geçersek şu fişi aldığınızda şu tırnaklı bölümü görüyorsunuz. Tam ortadaki tırnaklı bölüm. Şimdi solda bir tane bakın fiş var. En sol boş alttan. Soldan bir boş. Soldan 2 alttaki şase. Soldan 3 alttaki zaten üstü yok. O da artı uç oluyor arkadaşlar. Buradaki artı eksi de bunlar. Yani soldan 2 şase, soldan 3 artı. Dediğim gibi buradaki yapacağınız işlemde bu kontağa bağlı olacak. Kontağı açtığınızda yanacak. Gece gündüz fark etmeyecek. Ama şoför kapısını bu şekilde bağlarsanız yeşil uca herhangi bir sıkıntı olmayacak. Kontağa bağlı olmayacak. Sadece parkları açtığınızda yanacak arkadaşlar.
Ha, diyeceksiniz ki onu da mı öyle yap? Bence gereksiz, yanmasın. Öbürlerini mecburen o şekilde bağlamak zorundayım. Çünkü tesisatı yok. Hani bu tesisat ucu orada yok. Bunun içinde oraya tesisat çekilir mi? Çekilir. Gerek yok. Arabaya ekstradan kablo bağlamanıza, işte tekrar yeniden elektrik tesisatı çekmenize hiç gerek yok. Hiç kurcalamayın. Bu şekilde bağlayabilirsiniz. Size birazdan aldığım ledleri de göstereceğim. İnternet üzerinden 12 volt ledler aldım. Hazır dirençli. Montaj ile ilgili resimleri ya da videoları da paylaşmış olacağım.